Burada yer alan bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı cumalar, hayırlı işler diliyorum. Sabah yayınlayacağım video biraz gecikmeli olsa da yine sizinle birlikteyiz. Özellikle bu hafta emtia piyasalarında neler yaşandı? Haftayı nasıl tamamlıyoruz? Önümüzdeki hafta ve haftalarda neler olabilir? Alım mı satım mı fırsatları var emtia piyasalarında? Bunu yorumlamak isterim. Altının ons fiyatı 1785-1871 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Yani 86 dolarlık bir değer kaybı gördük. Altının gram fiyatı ise 407.76 436.91 lira aralığında bu hafta işlemler gerçekleştirdi. Özellikle gram altın tarafında 29 liralık, altının ons fiyatında 86 dolarlık bir değer kaybı gördük. Neden? Tahvil faizlerindeki getiri, doların tekrar güçlü duruşunu koruyor olması, Amerika tarafından açıklanan verilerin olumlu gelmesi, diğer yandan tekrar piyasalarda, ETF'lerde tekrar satış pozisyonu alarak borsalarda girişlerin biraz daha hızlanması haftalık bazda. Bu şekilde nedenler emtia fiyatlarının tekrar baskılanmasına neden oldu. Özellikle dün Amerika'da işsizlik maaşı başvurularında beklenen iyimser veri emtia fiyatlarının tekrar baskılanmasına neden oldu. Ancak altın fiyatlarındaki bu baskılanma, 1800 dolar seviyesinin altına sarkmalar çok dip seviyelerin ve tehlikeli bir sürecin de, yükselişler anlamında tehlikeli bir sürecin de geliyor anlamını taşıdığını özellikle başta belirtmek isterim. Neden altın fiyatlarının yükseltecek etkenler var dünya genelinde? Bir, küçük tabloya değil büyük tabloya bakmamız lazım arkadaşlar. Küçük tabloda yatırımcılar şu anda kağıt paralarla ciddi anlamda emtia topluyorlar. Altın ve gümüş topluyorlar. Bu toplama sürecini yerli yatırımcıların, yani küçük yatırımcıların kaçırmaması gerekiyor. Özellikle düşük faiz politikaları halen devam ettiği bir ortamda. 2. 1.9 trilyon dolarlık teşvik paketiyle alakalı görüşmelerin halen devam ediyor olması ve yine Mart'a kalmadan bu teşvik paketlerinin çıkma ihtimalinin güçlenmesi.
Bol likidite var piyasalarda. Bu süreçte emtia fiyatlarının düşüşlerin kalıcı olacağı ile alakalı beklentiler biraz daha zayıflıyor. Yani yükseleceği ile alakalı beklentilerin biraz daha arttığını özellikle anımsatmak isterim. Öngörü ve tahminim artık 1800 dolar seviyesinin altında 1785-1765 dolar seviyesinde bir dip arayışında olup tekrar düzeltme hareketleriyle birlikte yukarı yönlü hareketlerin olma olasılığını güçlü görüyoruz. Peki benim diğer videolarımda sık sık değindiğim, yine bu haftada değinmek istediğim bir konu daha var. Elimde yüksek maliyetten altınım var. Neler yapmam lazım? O yüzden sabitlemiş olduğum videoya dikkat ederseniz nedir bu 60 bin 60 dolar meselesi? İşte yüksek maliyette altın alanlar bu 60 bin dolar seviyesinin üzerinde eğer dolarla takas yapsalar da arkadaşlar bu hafta 57 bin dolar seviyesinden altınlarını yerine koymuş olma şansına dahil olacaklardı. Yapmışlardır, yapmamışlardır, bu pozisyonu almışlardır, almamışlardır. Ama sabit anlamda beklemenin de gereksiz olduğunu, özellikle farklı enstrümanlar kullanarak da bu süreci dolar pozisyonu alarak da en azından maliyetlerini düşürebilir söylemlerimin de sık sık olduğu videolarım zaten altta var. Yani 60 bin dolar seviyesinin üzerinde pozisyon açmış olan yatırımcısının da, kişisel pozisyonum o yöndeydi çünkü, yine buradan 57 bin dolar seviyesinden yerine koyma gibi bir şans yakaladı. Nedir bu 57 bin dolar seviyesi? 1 kilogram altının karşılığındaki değer. Yani siz 1 kilo külçeniz var, bunu kuyumcuya götürdünüz. Yani altınınızı alış fiyatından, dolarınızı satış fiyatından değil de 60 bin dolar seviyesinin üzerinden satanlar tekrar 57 bin dolar seviyesinden altını yerine koyma şansını yakalamış oldular. Bu da 1 kilogram altında, yani 60 bin doları referans aldığımız zaman Ocak ayında yine 62 bin dolar seviyesi vardı mesela. Yine 60 bin dolar üzerinden konuşalım biz. 1 kiloda 3 bin dolar yapar. 3 7 21, 21 bin TL bir getiri sağlar. Bu da gram altınızın maliyetini düşürmek için iyi bir fırsat da aslında. Şimdi buradan tekrar yukarı yönlü hareketlenme beklediğim için tekrar 60 bin dolar seviyesinin üzerinde bir rakam bekleyeceğim. Ve özellikle 60 bin dolar seviyesindeki pozisyonu neden aldığımı da uzun bir şekilde izah ettim. Yılın ilk çeyreğinde olabilir, ikinci çeyreğinde olabilir. Emtia fiyatlarında sert bir düşüş bekliyorum. Bu öngördüğüm düşüşler gerçekleşirse altınımın tekrar dolarla yerine koymak için bana da bir fırsat vermiş olacak ve dün %50'sini yerine koyduğumu belirtmek isterim. Şimdi eğer yine yüksek maliyetli Elinde altın bulunduran yatırımcısı da tekrar altın ons fiyatında yaşanan bu 1800 dolar seviyesinin altında sarkmalarda da aslında ons satın almak için bir fırsat yakalamış oldu. Elimde yüksek maliyetten dolarım var. 8 lira seviyesinin üzerinde ne yapmam lazım? Buyurun, halen elinizde dolar varsa dolar yükselsin diye bekliyorsanız hata yapıyorsunuz. Şu anda ons düşük olduğu için en azından ya kilogram bazında ya da ons bazında altın satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yani doların yükselmesini bekleyeceğim diye bir kaide kural yok. Bu da bir avantaj sağlamış oluyor. Gelelim gümüş fiyatlarına. Gümüşün ons fiyatı 26.93-30 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Gümüşün gram fiyatı ise 6 lira seviyesinin altında sarktığını, yükselişlerde de 7.01 lira seviyesine kadar pazartesi günü bir agresif yükselişler gördük. Reddit denilen sosyal medya grubunda buluşan gençlerin gümüşü işaret etmesiyle birlikte bütün dünyada gümüşün ons fiyatında bir değer artışı gördük. 30 dolar seviyesi 8 yılın zirvesi ki bundan önce zaten alım yönünde tasarruf eden özellikle 21 dolar seviyesini 4-5 aydır birçok kez uyardım. Yani 21 dolar seviyesinin altında bir gümüş fiyatı, ons fiyatı beklemeyin. Gümüş ne zaman alınır? 21 dolar seviyesinden alınır ve 21 dolar seviyesi 4-5 kez test edildi ve 4-5 kez de aynı uyarılarım sık sık hem Twitter mesajlarımda hem de YouTube kanalımdaki yorumlarımda mevcuttur ve bunu da üstüne basa basa 21 dolar seviyesinin altında bir rakam beklemeyin ki yakın çevrem 21 dolar seviyesine zaten toplamıştı. Yine 30 dolar seviyesinin üzerinde satış yaptılar. Şimdi yine Twitter mesajımda arkadaşlar dünle alakalı bir mesajım vardı. Nedir? 7.01 lira seviyesinden satış yapan, yani gümüşten çıkış yapan yatırımcısına 6 lira seviyesinin altına sarkmalarda da arkadaşlar yakın çevreme ben 6 liradan gümüş aldırdım TL ile, bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Yani biz dün gümüş aldık mesajım vardı Twitter'da ve 6 lira seviyesinden 6'dan 6.01'den bu bant aralığından 3-4 yakın arkadaşım gümüşlerini satmış olduğu gümüşlerini, yani 7 lira seviyesinden satmış oldukları gümüşlerin %50'sini yerine koydu. En azından kendini garantiye aldı. Karını cebine garanti olarak sokmuş oldu. Ne diyoruz her yorumlarımızda? Bir gerçekleşmiş olan fiyatlar vardır. Bir de öngörü ve tahminler vardır. Dün arkadaşların yaptığı pozisyon şuydu. 7 lira seviyesinden sattım mı? Evet. 6 lira seviyesine kadar geriledi mi? Evet. Böyle bir kar şu anda gerçekte var mı? Evet. Ben bu karımı alırım, cebime koyarım. %50'si nedir? Tahmin ve öngörü. Yani tekrar gümüşün gram fiyatının 6 lira seviyesinin altına sarkması, 5.94 devamında 5.75 lira. Bu öngörü ve tahmin bu arada.
Bu ihtimaller gerçekleşirse 5.94'ten %25'imi alırım. Tekrar biraz daha sarkarsa %25'imi alırım. Bu şekilde yoluma devam ederim. Neden? Çünkü tatile çıkan gümüş biraz daha manipülasyona açık açıklamalar geldiği için bankalardan, şirketlerden sanırım yine geçen hafta, özür dilerim, bu hafta yine açıkladığım Twitter mesajındaki yorumlarım vardı. Bir sonraki atakta, bu birinci ataktı pazartesi günü. Yani bir sonraki atakta yukarı yönlü hareketlerde tekrar 7-10 lira seviyesine kadar yükselen bir gümüşün gram fiyatı, 32 dolar seviyesine kadar da yükselen bir gümüşün ons fiyatı karşımızda olabilir. Uyarılarım vardı yine Twitter mesajında. Bu ihtimal biraz daha güçlendiği için dünden itibaren, çünkü çok sert düştüğü için mutlaka bir tepki yükselişi olacaktır. O yüzden bu %50'lik alımı arkadaşlar yaptı. Bana göre de çok iyi kararlar verdi. Bu %50'lik garantilik ve karını cebine koyduktan sonra dolar tarafında satış yapanlar, yani 30 dolar seviyesinden çıkış yapanlar, 29 dolar seviyesinden çıkış yapanlar da tekrar onsunu 26 dolardan, 26.65 dolardan yerine koyma şansı da buldu. Bugün de o şans var. Yani 30 dolar seviyesinden ben çıkış yaptım ya da 29 dolar seviyesinden çıkış yaptım. Açıkta kalmıyorum. Gümüşümü yerine koyuyorum ve uzun vadeli bir yatırımcıyım. Garanti almak istiyorum kendimi diyen ki iyi düşünüyor. Yine karını koymak için bugün hem gram tarafında hem ons tarafında iyi alım fırsatları verdiğini ben şahsen düşünüyorum. Yine özellikle gümüş fiyatlarındaki bu ikinci yukarı yönlü ataklar, ki bu üçüncü dalga değil, özellikle onu da belirtmek isterim. Yine ikinci sert hareketlerle birlikte 32 dolar ve 7-10 lira seviyesini görme ihtimalimiz dün de biraz daha güçlenmiş oldu değerli arkadaşlar. O yüzden gümüşünü TL ile ya da dolarla satan arkadaş varsa bu süreci alım yönünde değerlendirmelerini ben mantıklı bulurum. Kişisel görüşüm bu yönde. Tekrar %50'sini de her düşüşü bir alım fırsatı olarak yine kendi tercihine göre şey yapabilir, sepet yapabilir. %25'ini alır. Biraz daha gerilediği zaman %25'ini alır. Bu kişinin kendi pozisyonu ve kendi kararıyla alakalı bir durumdur. Peki ben gümüşümü altına çevirdim, ne yapmalıyım? Şimdi altın ve gümüş rasyosunu göz önüne bulundurduğumuz zaman da altının daha avantajlı. Yani sonuçta kazanmış olduğun bir emtiayı satın veriyorsun. Düşük olan bir emtiayı, yani altını satın alıyorsun. Hemen bir hafta içinde ya da 5 gün içinde yaşanan bu gram tarafındaki düşüşleri referans aldığınız zaman da Hemen beklentilerinde çok uçuk olmaması lazım. Yani tamam, pozisyonlarınızı seveceksiniz, kararlarınızı seveceksiniz ama aşık olmayacaksınız. Gözünüz kararmayacak. Yani gözü kararan bir yatırımcı hemen bir an önce ben aldığım andan itibaren ya da sattığım andan itibaren para kazanayım düşüncesinde olan yatırımcı bana göre ziyanda. O yüzden bu yanlış düşünceleri bir kenara koyarak piyasada belirsizliğin arttığı özellikle bugünlerde sağlıklı karar vermek şöyle olur. Aldığın zaman ne kadar süreyle bekleyeceksin? Yani yatırımcısı önce kendini tanımalı. Ben yatırımcı mıyım, piyasa oyuncusu muyum? Eğer piyasa oyuncusuysanız, yani sepet yapmaktan başka, zaten diğer videolarımda sık sık bahsediyorum. Sepet yapmaktan başka bir çareniz yok. Eğer orta ve uzun vadeli bir yatırımcıysanız yılın ilk iki ayında yaşanan bu sert düşüşlerden sizin zaten bir alakanız yok. Yani en azından bir yıllık süreci göz önünde bulundurduğum zaman da mutlaka 3. ayda, 4. ayda, 5. ayda, yani yılın kalan aylarındaki bu agresif yükselişler başladığı zaman da yatırımcısına alım fırsatı vermeden yolunda devam edecek. 2020 yılını hatırlayın. Mesela soluksuz bir şekilde 450 lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yükselişlerin 540 lira seviyesine kadar devam ettiğini gördük. Burada 500 lira seviyesinin üzerinde gram altın satmayanlar da bugün keşke satsaydım, keşke satsaydım dizlerini dövüyor. Neden? Çünkü buradaki beklenti 600 lira seviyesine kadar, 650 lira seviyesine kadar bu yükselişlerin ihtimalini göz önünde bulundurduğu için. Kar etti. Örnek verelim, 300 liradan aldı, 400 liradan aldı ama o aradaki karı, o 540 lira seviyesine kadar yükselen trendi, o karını beğenmediği için maalesef nefsine kurban oldu ve satış pozisyonu almadı. Ama yine almasın, yine zararda değil. Çünkü satmadığın hiçbir şey zarar değil. Yine satmadığın zaman bu yıl yine 540 lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra oh be iyi ki satmamışım, altınım var, yine değerini koruyor, yine cebimde kalmaya devam ediyor söylemler olacak. Bu sefer de yine düşük fiyattan 400 liradan, 408 liradan, 415 liradan gram altın almayan, yani 400 lira seviyesinin altını bekleyenler bu sefer isyan edecek. Ne zaman düşecek? Tüh keşke alsaydım. Bu finans piyasalarında hep bu böyledir. Yükselen daha çok yükselecek beklentisiyle satmaz. Düşerken de daha çok düşecek beklentisiyle almayan yatırımcılar vardır. Yatırımcı psikolojisi böyledir. Ama gerçekten bir yatırımcı olan orta ve uzun vade sürekli varlıklarını döviz olabilir, emtia olabilir, borsa olabilir, uzun vadeli olarak görenlerin de hiç böyle bir problemi yok. Ben uzun vadeye bakarım, düşmesi kalkması beni bağlamaz diye düşünen arkadaşlardır. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, dün yine Twitter mesajımda bahsettiğim %50 TL ile gümüş alımı yapan arkadaşlar iyi bir karar verdi. Eğer 7 liradan, 6.90'dan, yani bu seviyelerden bu pazartesi günü çıkış yapmış olanlar, dolar ve altına dönmüş olan yatırımcısı, gümüş yatırımcısı bence bugünü de tekrar bir gözden geçirmeli, tekrar bir karar vermeli. Az önce de ifade ettiğim gibi tekrar bir yukarı yönlü atak bekliyorum. Bu yukarı yönlü ataklarda 7-10 bandına kadar devam eden, 32 dolar seviyesine kadar devam eden bir süreç olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Kısa vadeli satış yapmışsanız bugünleri kıymetini bilin. %50 alım için bekleyenler de başta 5.94 lira gram tarafında, devamında 5.80 ve 5.75 lirayla bu yılı bu şekilde tamamlamaları önemli olacaktır. Altın ons fiyatında 26 dolar, özür dilerim, gümüşün ons fiyatında 26 dolar, tekrar aşağı yönlü hareketler olursa da 25 dolar seviyeleri mutlaka değerlendirilmeli. Ancak tekrar etmekte fayda var. Yüksek maliyetten çıkış yapmışların kar alma fiyatlamalarında bugün tekrar fırsat verdiğini de tekrar anımsatmak isterim. Kıymetli arkadaşlar, önümüzdeki hafta tekrar dolar kurunu yakından takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü emtia fiyatlarının gram bazındaki yükselişlerini ve düşüşlerini etkileyen faktör dolar olduğu için dolarda olacak gözümüz. Bakalım 7 lira seviyesi aşağı yönlü kırılacak mı? Eğer bir kırılma olursa emtia fiyatlarındaki baskılanma devam edebilir. Ama tepki alımları gelirse de bu sefer altın ons fiyatında 1830, gümüşün ons fiyatında 27.50 dolar, altının gram fiyatında tekrar 425-430 lira seviyeleri, gümüşün gram fiyatında tekrar yukarı yönlü ataklarda 6.15-6.25 lira aralığı bizi bekliyor olabilir ama pazartesi günkü açılışta tekrar arkadaşlar piyasaların açılış rakamlarımızı, öngörü ve tahminlerimizi tekrar sizinle paylaşacağımı ifade etmek isterim. Hafta sonu yine sokağa çıkma kısıtlaması var. Ailenizle birlikte inşallah ağız tadıyla güzel, huzurlu, sağlıklı bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Rabbim inşallah bütün dileklerinizi bir an önce kabul etsin. Haftaya, önümüzdeki hafta pazartesi günü inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.